Dünyanın hiçbir yerinde sanki böyle akmaz şu sular. Böyle dolanmaz derelerde balıklar. Şu güne bakanları böyle gören olmamıştır sanki hiç. Hiçbir kimse, hiçbir ovada böyle dinç. Ve dağlardaki zeytinleri kimseler bulamaz daha böyle. Böyle özel, böyle güzel, böyle hiç, böyle iri. Bilir miydiniz? Koyunlar böyle dönmez hiç ağıllara sabaha doğru başka hiçbir kırdan. Böyle sevimli ve böyle masum değildir sanki hiçbir çocuk gibi gelir size. Başka hiçbir yerde, hiçbir kentte, sokakta. Biz işte buralardanız. Şu güneşin üstünüze tutuşmuş bir tavan gibi sarktığı, Rüzgarın çoğu kez delirmiş gibi savrulup gözünüze kaçtığı ve yeşilin her zaman böylesi karşınıza çıkamayacağı bir yerden. Şairlere hani gök kubbenin altında gören var mı eşini diye şiirler yazdıran bir kentten. Balıkesir'den.